Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG New State videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Ne zaman gelecek, neler geliyor, ne değişiklikler var. Ekstradan 3. yeni bedava karakterimiz geliyor. O karakteri işte ne olduğuna bakacağız. Ayrıyeten arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz gibi yeni araç geliyor. Survival Pass'ın son haftasına girdik. Yeni Survival Pass gelecek. Ayrıyeten sezon öncesi bitiyor ve sezon 1 başlıyor. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir hemen şu Survival Pass kısmında ikinci kısma gelelim. Arkadaşlar burada bu görevleri tamamlayarak biliyorsunuz bedava karakterler alabiliyorsunuz. Birinci hafta görevli, daha doğrusu birinci karakteri ben almıştım. İkincisini çok uğraşmadım. Çok da hani kullanacağım bir karakter olmadığı için arkadaşlar bunu almadım. Ama üçüncü karakter arkadaşlar gerçekten güzel gelen. Şöyle göstereyim. Yani bence şimdiye kadar gelen bu üçüncü karakter olacak. En iyisi bu diyebiliriz. Setiyle beraber geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizce hangisi daha iyi? Şimdi karakter kısmı bu şekilde. Önümüzdeki hafta Survivor Pass geliyor. Bu arada şöyle bir hemen şeyi de göstereyim şuradan. Arabayı. Böyle bir araç geliyor arkadaşlar. Bu da yine Troy haritasında olacak bir araç diyebiliyorum. Gayet hızlı bir araç. Bu aracı bedava verirler mi? Yani BP ile ya da ne bileyim farklı bir şekilde bunu biz alabilir miyiz? Bilmiyorum. Ama geldiğinde göreceğiz. Yorumlara yazın abi. Sizce bedavaya verirler mi vermezler mi? Verirlerse yani çok acayip bir şey olur <laughs> yani. Daha önceden biliyorsunuz bir tane aracın desenini vermişlerdi. Bu artık hangi araca gelecek bilmiyorum. Herhalde o araca desen olarak mı gelir yoksa yeni bir araç olarak mı eklenir? Onu geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Hemen bunu geçelim. Yeni bir mod geliyor arkadaşlar. 60 kişi oluyor. Dar alan oluyor. Troy'da daha bir küçük alan oluyor arkadaşlar. Böyle bir savaş modu gibi bir mod. Oyuna atladığınızda elinizde bir tane tabancanız, sis bombası ve ayrıyeten 300 drone krediniz oluyor arkadaşlar. Normal klasik maçlardan farkı çok fazla araç var. Eşyaları çok rahat bulabiliyorsunuz. Lootları çok rahat bulabileceksiniz. Mesela teslimat bu dronları var ya, bunlar daha hızlı gelecek. Takım arkadaşınızı öldüğünde geri çağırma var ve bunun süresi 60 saniyeye düşüyor. Yani daha erken çağırabileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir yeni bir oyuna mod geliyor. Böyle modların eklenmesi güzel tabii ki. Ve P90. Normalde arkadaşlar P90 silah şöyle envantere girdiğimizde yani silahlar kısmında P90 var diye biliyorum ben.
Aynen. Ve P90'ın arkadaşlar PC PUBG'de olduğu gibi kendi scope'u var. Yani 2x düzeyinde diyebiliyorum. Ama şu an oyunda kullanamıyoruz. Sadece envanterde gözüküyor. Ama bu güncellemeyle beraber 0.9 güncellemesi geliyor diyebiliyorum. Aynen 0.9 mu? Hemen yanlış olmasın. Aynen. 0.9 güncellemesiyle beraber bunu kullanabileceğiz. Ekstradan hemen şöyle bir göstereyim. DP'de arkadaşlar yeni özellikler geliyor. Daha doğrusu geliştiriyorsunuz. Namlu ucu freni, ayrıyeten de farklı bir namlu ucu erişimi diye bir şey geliyor. Tabii silahın hasarı biraz azalıyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. M762 şöyle hemen göstereyim ekranda. Arkadaşlar M762'ye şöyle bir hafif dipçik geliyor. Oyunda ekleniyor. Bunu geçelim. Pompalı arkadaşlar, pompalı da böyle işte zıplayarak sıktığınızda dağılması azalıyor. Daha böyle toplu bir yere gidiyor artık mermi. Bunda bir ayar çekilmiş. Ranklar sıfırlanıyor diye biliyorum. Çünkü sezon öncesiydi. Şimdi sıfırdan bir daha en baştan herkes başlayacak arkadaşlar. Yeni sezon 1'e. Umarım bir orada hata yoktur. Atlama kısmı arkadaşlar, artık yüksek bir yerden atladığınızda böyle dönerek atlamazsanız canınız biraz daha fazla gidiyor. Ama böyle dönerek atlarsanız canınız bayağı bir az gidecek. Onu da söyleyeyim. Kalkmada da aynı şekilde artık kalkarken daha hızlı kalkıp ve hemen hızlanabileceksiniz. Bazı oyuncuların şikayeti buydu. PUBG New State'te karakterler biraz daha yavaş hareket ediyor diye. Şimdi bunda biraz daha oyun düzeltmeye gitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Güncellemede gelecek olan genel şeyler bunlar. Güncelleme bildiğim kadarıyla da arkadaşlar ayın 13'ünde geliyor. Yani ocağın 13'ü gelecek diye biliyorum. Zaten ocağın 13'ü de haftaya perşembe gibi bir şey. Perşembe güncelleme geliyor. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bundan sonra bir arkadaşlar istasyon maçı var. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, oyunumuza girdik. Şöyle bir oh, eklentiler geliyor. Gördüm. Aa, adam nasıl geldi lan? Biraz geri çekilelim. Çok yakın durduk. Ne oldu lan? Hayır.
Mermim bitti bir an. Oy. Adam 6x'i açmış. İçimizden geçmeye şey yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan orada? Hayır be. Gayet güzel gidiyorduk. Ha burada. <laughs> Beni gördü. <laughs> Can kalmadı, can kalmadı. Arkaladı. Oy adam önüme uçtu.
Ya. Neyse, güzel gidiyoruz. <laughs> Oy. Son 4 kill. 4 kill'i de alırsak biz bu maçı almış oluyoruz. Güzel. Son kill'i de ben aldım herhalde. Yok. Benden sonra başkası almış. Evet, güzel maçtı. Bayağı şey oldu. İyi gitti. Böyle bir sonuçlara bir bakalım. Kaç killim var benim? 13 killim var. Bir de 12 bir arkadaşımız var. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.